Büyük problem görmeden gidiyorsun ya bazı yerlere.
İnişte on kilometrelere kadar inebiliriz. Ee, eğer fren A B S'ye devreye alırsa da ayağınızı hiç çekmeden e, inişi tamamlayın. A B S devreden çıkmasın.
Tabii ki. Zaten otomatikman on kilometreye düşüyoruz hızımız. Hafiften frenle gittiğin zaman.
Burada ne demek istedi şimdi? Tam olarak A B S.
A B S devreye girdiğinde endişe etmeyin. Tekrar devam edin diyor. Yani ayağınızı frenden çekmeden devam edin.
Sıkıntı olacak bir şey yok demek istedi yani, değil mi?
E yok. Yok, tabii tabii sıkıntı olmazsa en fazla hafiften bir kayarız yani. Onda da bir şey olmaz. Yani hafif özellikle offroad dediği gerçekten öyle. Hafif özellikle. Böyle çok derin çukurlara girip çıkmıyoruz. Ama normal bir binek araçta pek gitmenin doğru olmayacağı <laughs> yerdeyiz şu anda.
Evet.